Evet, x eksenine paralel doğrularda demek ki x olmaz. Sadece y eksenini kestiği nokta doğrunun denklemini belirler.
Hocam solda iki mi yazıyor?
Evet. üçe iki noktasından geçiyor ya, o yüzden iki yazıyor. Geçiyorum arkadaşlar. Eksenlere paralel dediğimize göre bir eksenimiz daha var. O da y ekseni. Y eksenine paralel doğruların denklemleri diyelim şimdi ikinci olarak. Birincisi x eksenine paraleldi burada. Şimdi ikinci olarak y eksenine paraleli yazacağız. Başlığımız y eksenine paralel doğruların denklemleri. Evet, y eksenine paralel bir doğru çizelim arkadaşlar. Sonra üzerinde konuşalım. Doğrumuz bu olsun. D doğrusu. Şunlar da zaten X ve Y eksenleri. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar bu D doğrusu X eksenine dik, yani Y eksenine paralel. Dolayısıyla bizim eğim açımız doksan derece. Ve biliyoruz ki eğim tanjantla belirleniyordu. Tanjant doksanda tanımsız. Tanjant doksan tanımsız olduğu için burada y olmaz. Sadece x eksenini kestiği nokta, diyelim ki x eksenini kestiği noktada A noktası olsun. Bu doğrunun denklemi de arkadaşlar x eşittir A şeklinde olur. Kime paralelse onun adı geçmiyor. Y'ye paralel olduğu için x eşittir A şeklinde oluyor. X'e paralel olsaydı y eşittir A şeklindeydi. Örneğin, hemen örneğini de verelim. Örneğin arkadaşlar, kaç tane sileyim?
Şuraya doğrular çizeyim. Şu doğru. Ondan sonra bu doğru. Bir de bu doğru olsun. Bu doğrunun geçtiği nokta üç olsun. Bunun geçtiği nokta eksi bir olsun. Bunun geçtiği nokta da iki olsun. Şimdi buradaki nokta, e, doğruların denklemlerini yazalım. Şu D bir doğrusu arkadaşlar. D bir doğrusunun denklemi x eşittir üç şeklinde. Çünkü sadece x'i üçte kesmiş ve y'yi kesmemiş. Dik. Bu da dik arkadaşlar. X'i eksi birde kesmiş, y'ye paralel ve y'yi hiçbir yerde kesme ihtimali yok. O yüzden y'nin adı geçmez. D iki doğrusunun denklemi x eşittir eksi bir olur. D üç doğrusuna baktığımız zaman yine y'ye paralel. X'i ikide kesmiş. Y'yi hiç kesme ihtimali yok. O yüzden D üç doğrusunun denkleminde y'nin adı geçmez. Bu x eşittir iki doğrusudur diyebilirim. Tamam mıdır? Evet, üçe iki noktasından geçtiği için y eksenine de paralel olduğu için çizdik. Y eksenini hiç kesme ihtimali yok. X'i de üçte kestiğinden x eşittir üç doğrusu dedim. Geçiyorum. Üçüncü doğru çeşidimiz arkadaşlar. Orijinden geçen doğru denklemleri. Başlangıç noktasından yani orijinden geçen doğrunun denklemi. Evet arkadaşlar, bizim doğru orijinden geçiyorsa denklemi şu şekilde olur. Yazıyoruz. Bir tane orijinden geçen doğru çizelim. Şöyle. Orijinden geçen ve eğimi M olan doğrunun denklemi y eşittir mx olur. Bak bu çok önemli. Y eşittir mx şeklinde olur. Yani Yani denklemde sabit sayı yoktur. Yani denklemde sabit sayı yok. Sadece x'li terim ve y'li terim var. Sabit sayı yoktur. Fonksiyonları anlatırken bunun sebebini göreceğiz arkadaşlar. Sabit sayı çünkü de, e, doğrunun de, grafiğini sadece sağa sola, yukarı aşağıya doğru kaydıracak. Onun dışında herhangi bir etkisi bize olmayacak. Orijinden geçiyorsa sabit sayısı sıfırdır. Yani görünmüyor, şu an yoktur. Yazdınız mı çocuklar?
Bir dakika hocam.
Tamam. Evet, yazdıysanız örnek diyelim. Örneğimiz bu. Eğim açısının ölçüsü kırk beş derece olan ve orijinden geçen bir doğru istemiş bizden. kırk beş derece ise arkadaşlar şöyle tam ortadan ikiye ayırıyordur. Neden? Çünkü bu doksan derecelik bir açıydı. Eğim açısı kırk beş derece. Şu arkadaş. D doğrusu. Şimdi bunun denklemini birlikte bulacağız. Burası da orijin. Evet arkadaşlar, bizim doğrumuzun eğim açısı kırk beş derece, tanjant kırk beş yani bir. Sonra geçtiği nokta orijin sıfıra sıfır. Denklemimizi hatırlıyorsanız y eksi y bir eşittir eğim çarpı x eksi x bir'di. x biri de y biri de sıfır. O zaman bakın y eşittir mx oluyor gerçekten doğrunun denklemi.
Y eşittir eğim de bir olduğu için bir x. Yani y eşittir x diyebiliriz. Az önce de söyledim. Tam ortadan ikiye ayıran bir doğru bu. Bu y eşittir x doğrusu özel bir doğrudur arkadaşlar. Y eşittir x doğrusuna biz birinci açıortay doğrusu deriz. Notunu da yazalım. Not. Y eşittir x doğrusu özel adı birinci açıortay doğrusu. Birinci bölgeyi iki eşit parçaya böldüğü için birinci açıortay doğrusudur. Yani sorularda size birinci açıortay diyorsa arkadaşlar aklınıza hemen y eşittir x doğrusu gelecek. Bu da önemli. Yazan arkadaşlarım sıra sizdeye baksın sayfa yüz altıda. Evet. Ben örnek diyeceğim buna. Y eşittir eksi ax doğrusu arkadaşlar. A noktasından ve B noktasından geçiyormuş. Buna göre B değerini bulunuz demiş. Bilinenler üzerinden gidelim. Bu doğru. Ee, ya da bekleyeyim mi yapmanızı bakıyorum. Sürem de az kaldı. O yüzden bekleyemeyeceğim. Arkadaşlar çözüyorum. A noktası y doğru y eşittir eksi ax doğrusunun üzerindeyse eksi biri x yerine ikiyi y yerine yazıp bu doğruda a'yı bulabiliriz. Yani y yerine iki yazıyorum. Eksi a çarpı x yerine eksi bir yazıyorum. Buradan iki eşittir eksi eksiden artı oluyor. A. A'yı iki buldum arkadaşlar. Demek ki bizim doğrumuz y eşittir eksi iki x'miş.
B noktası da bu doğru üzerinde olduğuna göre B noktasının koordinatları üçe B idi. üçü x yerine, B'yi y yerine yazacağım. Yazıyorum. B eşittir eksi iki çarpı üçten B de eksi altı olarak bulunur. Bilinenleri yerine sırasıyla yazdım.